Wiggle, wiggle.
Like.
Wiggle, wiggle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta ne oynuyoruz? Hayatta kalma bölüm bir. Ee, önceki bölüm G G. Niye? Ben de bilmem. <sighs> O kaydetmemiş oyunu. Kaydetmeden çıkmış sonuçtan bölüm bir çekiyoruz. Ön kameraya geçip geliyorum. Bu arada ben ee, ne yapacaktım? Ses daha sonradan gelmesi pek neyse. Ben şey yapacaktım. Ee, Shader modla oynayacaktım. Ama baktım ben ne zaman girsem ya istediğimi bulamıyorum ya da bir kere açılmadı. Yani dedim of, uzun sürecek, ben videoyu başlatayım dedim. Başlatayım dedim. Başlattım. Yani diğer bölüm bulabilirsem Shader modla oynayacağım. Shader neden dediysem biraz önce. Whee! Yalnız burada çok soğuması biraz kötü oldu. Ama söyle yanı da var. Ee, tarla sıkıntısı çekmeyiz büyük ihtimal. Canavarlar daha çok gelecek. Hani boğulunca bir canavar dönüşüyorlar ya, onlar çok güçlü oluyor suda. De yeniden oluşuyorlar falan. Zor oluyor. Durduk yere elim, durduk yere benim elim niye acıyor? Şurasını yok edelim. Yalnız buradan oraya ben atlayamam. Atlar mıyım lan? Atladım lan. Oha. Parkur yeteneklerim var. Kazalım. Çok yanlış yeri kazdım. Niye ben gittim şeyi kazdım ki? Mal gibi. Neyse, bu arada uzun muymuş lan bu? Güzel oldu. Şurada tavuk var. Koyunları şimdi kesmeyeceğim. Niye? Ya da üç tane görürsem üçünü de keserim. Hem yemeklik olur. Ama diğer her şeyi keseceğim, yiyeceğim. Lakır lakır. Uh canımı değişti. <laughs> Şu an bir tane bile koyun göremedim. Galiba orada bir tane koyun vardı. Yokmuş lan. Her şey beyaz olunca. At gördüm lan. Atı besleriz. Ee, üstüne falan bineriz. Öyle gideriz.
Bu arada bu karakteri değiştireceğim, çok ince ya. Baksana ele. El yok. Çocuk adam olduk. Orada yirmi odun oldu. Bugün e, yapar mıyız evi? Geçici olacak zaten be. Hani kolay kolay. Şey olmaz. Kazalım şunları da. Tohum bulalım. Benim, yani sen benim köpeğim olur musun? İki tane vereceğim. Aa, bunlar yemiyor ki, doğru. Bunlar pişmiş yiyor. Ona lan. Abi ne haber? İyi misin? Sana kim böyle acıdı lan? Anam anam yaklaşma. Sese bak. <laughs> Kaç topuk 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 nasıl? Ha, düzeldi lan. Şey, istiyor mu lan? Açın herhalde. Orada koyun mu öldürdü? Lan niye koyunu öldürüyorsun köpek? Lan niye koyunu öldürüyorsun köpek? Lan ikisi mi dalıyor yo? Bir an dedim aha oğlum ben gittim mal gibi vurdum şimdi bak. Topuk topuk. Yardım et lan. Bu bana saldırıyor. Git lan oğlum git. Bir tek vuruşluk kişi kalmış. O da öldü. Neyse. Geriye kaldı iki. Lan geber. Orada ben tahta kas kasacağım gene. Gittim canımı bası basına indirdim. Bu arada ileride iyi. Minecraft videosu gelir mi arkadaşlarımla? Gelir. Niye gelmesin? Orada bundan sonra evi yavaş yavaş temelini oluşturalım. Su ağacı da kesek. yirmi yedi yirmi sekiz odun olacak. Ev aslında şuraya yapabiliriz. Orada bir tane daha koyun gördüm. Git öldür lan. Ya da ben mi öldüreyim? E zaten kalmış bir tane. Orada da küçük var. O küçük besle besle büyür. Öl. Tamam. Hemen yapalım. Lan yanlış yere tıklıyor. <laughs> Alalım. Hadi lan. beş saat. Ya küçük bir ev yapalım. O kadar büyütmeye gerek yok. Suya yakın olma olsun mu ya? Şöyle oluştururuz temeli. Bir de oğlum bir dakika. Burada niye birisini keseceğim sadece. O da zaten topukluyor. Bu ne ya?
Güzel bir yer yani, suya yakın olma. Ha, şurası güzel. Şunları kazak. Bu altı dakika oldu, eve başlamadık, bitecek. Bu, bu evi bugün bitirmem lazım. Olmadı diğer bölüme kalır. Yani. Çok büyük olmasın. Lan çok büyük oldu. Efsane büyük oldu. Bir dakika, ben niye şey yapmıyorum ki? Alalım yapalım şundan. Yapalım. Bu hatayı. Böyle işte daha hızlı. Büyük, çok büyük olmasın dediğim gibi. Zaten geçici olacak. Büyük yapmaya ne gerek var? Ay. Önceki gibi e, suya ev yapmayacağım. E, nasıl yetişmiyor? Artık yetişecek. Bu arada bir tane kürek yapmamız gerekiyor. O küreği tastan yapalım. O yüzden hızlıca şuradan maden. Hadi geçelim. Şunu da öldürek. Gıcık olup çünkü tek atarım vallahi. Aslında dı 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 dı. İyi. İlk önce bir yatak yapalım. Gece olur falan hızlıca uyuyalım. La ona tıklamadım ben. Aa bak işte. Lan bir anlık kaydetmiyor zannettim. beş saattir boş boşla konuşuyor zannettim. <gasps> İyi. Ya, onlar çıkacak birazdan. İyi, ben bir tane kazma yapayım. Lan yanlış yaptık. İyi mi? İyi. Şuraya koyalım yatağı. Şöyle mesela. Creeper sesi mi geldi? Ha bak şunu öldürmek istiyorum. Gel gel.
Çok canım sıkıyor. Oha. Buza bak. Yaklaşma. Bak yaklaşma. Nereye gittin lan? Gel buraya. Senden korkan senin gibi olsun ha. Ben korkuyorum. Otomatik zıplama diye açık. Açık değil. Gel lan. Ha gel. Gel sonra. Orada hızlıca yatalım. Geriye kaldı şurada beş dakika. Orada su yatağı kazıyacağız. Sadece birkaç saniyelik içinde. Ha, oğlum yeter. Neyse bir tane kazsak yeterdi bu arada. Hmm, hızlıca. Ne yapacaktık lan ben? Lan ben ne yapacaktım? Heh. Şöyle. Dursun nerede? İki tane yapak. Lan oğlum yanlış yaptık. Hızlıca yapalım. Bir an odunum kalmadı zannettim ama kalmaz. İyi. İkili ikili kazak. Ne gerek var bire bir kasmaya. Bir yana koyun bakta kaldı zannettim. Hop. Böyle kaldı. Haydi. Bu arada benim hızlıca ocak yapmam lazım. Gene nasıl iniyoruz?
Bu arada sakın Minecraft'ta altınızı kasmayın. Benim kastıma... Ben şimdi kazacağım. Benim yaptığıma bakmayın. Önemli zaten yok. Önemli malzemelerim falan. Bir tek yatak var. Yemekler var o. Orada doldu. Hmm. Nerede lan? Biraz yapalım. Ama gene mi? Lan oğlum siz ne ara doğuyorsunuz? Yapmıyorsunuz bana, korkuyorum. Bu arada bizim buna bununla aynı şey yapmak gerekiyor da. Son on üç buçuk desek, on üç buçuk dakika geçti desek. İyi. Üzerine çık. Götür beni. Nasrettin. <laughs> Aa, tekte yaptım lan. Orada alalım şunu. İnşallah ablamın nefes alma sesi gelmedi. Ablam <sighs> diye nefes aldığı için. Kamsu'da birkaç dakika etme içine lütfen please. Orada ol ya illa ki yedireceksiniz ya. Hepsini yemeyelim zaten birkaç dakikalık iş. Pıçıpırlık. Ya da şurada bitirek zaten videoyu ya. on beş dakika oldu. Telefonun da o kadar yeri var yani. Kusura bakmayın ama yarım saat falan yapmak isterim yani. Niye yapmayayım? Bir videomuzun da bir dakika. <laughs> Niye, niye? Bak gene baktı kanka, oh, kalmadı. Hepinize hoşçakalın arkadaşlar. Bugün ne yaptık desek. Oha yemeğe bak lan. Böyle yeme şekli mi olur? Bugün ne yaptık? Evi yani neredeyse bitirdik evi. Yani ben zaten evi tamamlarım bir dahaki bölüme. Ya su yeri tamamlarım en kötü. Ya zaten yeri tamamlamayı düşünüyorum. Bir tek onu yaparım. Hani ağaç falan çok az kasarım. Yetecek kadar. Neyse hepinize hoşça kalın. Bay bay.